Yatırımcılar, haberimiz sizi yakından ilgilendiriyor. Koronavirüs salgını yatırım rotalarını da değiştirdi. Arsalara talep arttı. Özellikle İstanbul'da müstakil ev almaya gücü yetmeyenler arsasını alıp kendi evini yapmanın derdinde. Peki hangi bölgeler revaçta? Arsa fiyatlarında durum ne? Bakalım mı?
Bu pandemi süresi içerisinde daha çok talepler arsa üzerinde oluyor. Küçük dairelerde, balkonsuz evlerde sıkıldılar. Şile, Kurtköy, Sarıyer, Silivri, Selimpaşa, Arnavutköy bölgelerinde arsa talepleriyle karşılaşıyoruz.
Ne ev ne araba. Bu aralar herkesin gözü arsalarda.
Şehir merkezlerinde, gayrimenkullerde şu an durgunluk yaşanıyor ama arsalarda alım satım var.
Koronavirüs salgını artık yatırımların şeklini de değiştirmeye başladı.
Aşağı yukarı Türkiye genelinde talep arsalara.
Talep arttı.
Gayrimenkulde de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
İnsanlar özellikle İstanbul'un çevresindeki arsalara yönelmeye başladı.
altmış beş yaşı üstü insanlar aşağı yukarı iki aydır evdeler. Dolayısıyla para da belli bir yaşın üzerindeki insanlarda. Onlar da daha çok apartman hayatından sıkıldılar.
Peki ama fiyatlar neydi, ne oldu? İşte arsa fiyatlarında son durum.
Satılmayan arsalara ciddi bir talep olacak.
Talep artınca arsa fiyatları da arttı. yüzde yirmi beşlik bir artış var.
Silivri tarafında beş yüz bin liralık bir arsa altı yüz yirmi beş bin liraya yükseldi. Kurtköy tarafında bir milyon liralık bir arsa bir milyon iki yüz elli bin liraya yükseldi.
Şöyle yüz elli metrekarelik müstakil bir ev yapabileceğiniz arsa araştırıyorsanız eğer ortalama fiyatları İstanbul'un dışına doğru yakın çevrelerinde iki yüz elli bin lira.
Örneğin Çatalca'ya yakın bölgelerde, köylerde iki yüz elli bin liraya arsa bulunabilir.
Amaç şehrin kalabalığından, gürültüsünden uzaklaşmak, bir arsa alıp müstakil bir ev yapıp izole bir yaşam alanı kurmak. Yani artık herkes kendi domatesini, biberini kendi dikmek istiyor. Bu salgını atlatıp bir sonraki tehlikelere karşı da kendini korumak istiyor.
Ciddi bir pandemi sonrasında arsa satışlarında patlama yaşanacak.